Bursa Büyükşehir Belediye'mizin ve bakanlığımızın değerli üst yöneticileri, büyükşehirlerimizin çok değerli bilişim emekçileri, ben de konuşmama başlarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok önemli bir toplantının ev sahipliğini yapan ve buna gönüllü olarak sahip çıkan ve bizleri burada misafir eden Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve gönüllü olarak bu önemli konunun takipçiliğini yapan ve bu bağlamda bir komisyon kurup tamamen gönüllülük esasına göre bu bağlamda ciddi gayret sarf eden, başta Bayram Bey olmak üzere e, coğrafi bilgi sistemi gönüllüleri diyeceğimiz bu arkadaşlarımıza da öncelikli olarak teşekkür ediyorum. Ben özellikle değerli katılımcılar bu toplantının ikinci ve diğer sıralarında oturan arkadaşlarımızı çok önemsiyorum. Hakikaten bu arkadaşlarımız büyük şehirlerimizde, belediyelerimizde, şehirlerimizde çok ciddi şekilde aslında değer üretiyorlar. Ben coğrafi bilgi sistemleriyle alakalı görüşlerimi ifade etmezden önce özellikle bu tespiti yapmakta fayda mülahaza ediyorum. Ve belediyelerimizin, belediye üst yönetimlerimizin bu arkadaşlarımıza öncelikli olarak sahip çıkmasını, bunların problemleriyle problemlenip, dertleriyle dertlenmelerini ve orada bir istikrarı özellikle sağlamalarını hasreten burada Bursa Büyükşehir üst yöneticilerinden olmak üzere onların şahsında aslında bütün belediyelerimizden özellikle istiyorum. Biraz önce Tahsin Hocam'ın, Bayram Bey'in, Hüseyin Hocamızın ifade ettiği hedeflerin oluşabilmesi, Türkiye'nin onlara ulaşabilmesi bu arkadaki arkadaşlarımıza bağlı. Bizler işin resmin ön tarafındaki insanlarız. Ama asıl işin sahipleri, bu işi üretecek olanlar, bu konuda değer üretecek olanlar ve o hedefe bizi ulaştıracak olan insanlar arkadaki bu değerli arkadaşlarımız. Ben özellikle de onlara bugüne kadar ürettikleri çalışmalar için teşekkür ediyor. Bundan sonrası için de başarı diliyorum.
Değerli katılımcılar, <clears throat> hakikaten dünya inanılmaz şekilde değişiyor. Ve bu değişime bağlı olarak da hızlı bir şekilde dönüşüyor. Bunun da katalizatör görevini I T teknolojilerinin yaptığını, teknolojinin yaptığını görüyoruz. Tabii şunu özellikle e, altını çizmemiz ve dikkat etmemiz gereken bir konu, teknoloji hiçbir zaman amaç değildir. Teknolojiyi kendimiz için amaç edinmememiz lazım. Amaç, insana, vatandaşımıza kaliteli hizmet, şeffaf, verimli, etkin hizmet sunabilmektir. İnsana hizmettir amaç olan. Asıl olan budur. Teknoloji bu amacımıza bizi daha iyi götüren, bu bağlamda bize ciddi anlamda kazanımlar elde eden bir araçtır. Dolayısıyla yatırımımız insan üzerine olması lazım. Teknoloji amacımız olursa, sonra teknolojiye sadece yatırım yaparsak asıl hedeften uzaklaşmış ve bazen de kaynaklarımızı aslında atıl şekilde, anlamsız şekilde kullanma gibi de bir tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Burada bu bağlamda konuyla alakalı olarak çok değerli katılımcıların olduğunu görüyorum. Kocaeli'de de ifade ettiğim gibi devletin tutmuş olduğu kayıtlar anlamında iki kaydın ben çok önemli olduğuna inanıyorum. Bir, insana yönelik kayıtlar, iki, toprağa yönelik kayıtlar. Yani nüfus kayıtları ve tapu kayıtları. Bu bağlamda burada e, buna yönelik olarak yürütülen projeleri, çalışmaları masaya yatırmak, birlikte müzakere etmek, istişare etme anlamında çok güzel bir ortamın oluşacağını ben özellikle temenni ediyorum. Programa da baktığımız zaman bu bağlamda oldukça güzel konu başlıklarının yer aldığını e, görüyoruz. Tabii bizlerin maalesef insan olarak en büyük sıkıntılarımızdan birisi birlikte çalışabilme anlamında toplum olarak biraz eksikliklerimiz var. Bizler hep biraz ben merkezli, kişi bazında ben merkezliyiz. Bakanlıklar anlamında baktığımız zaman yine kurum merkezli çalışmayı kendimiz dışındakileri adeta yok sayarak hareket etmeyi seviyoruz.
Ama artık bu değişen dünya, biraz önce bahsettiğim ve dönüşen şartlar çerçevesinde bu alışkanlıklarımızdan kurtulmamız ve ortak akılla, ortak çalışma ve ortak bir şeyler üretme anlamında mesafe kat etmek zorundayız. Bu çalıştay bu bağlamda da önemli bir mesafe taşı olacağını ben özellikle biliyorum. Gerek kurumlarımız, gerekse belediyelerimiz bu bağlamda ciddi atılımlar yapıyor. Ciddi projelerimiz var. Bayram Bey'in özellikle bir sözünün çok önemsiyorum. Bu süreç içerisinde, bu yol haritasının içerisinde hakikaten kurumlarımızın çok ciddi tecrübeler ediniyorlar. Bu bazen doğru tecrübeler, bazen de yanlış adımlardan kaynaklanan, Bayram Bey'in kendi ifadesiyle kullanılan acı tecrübeler. İşte bu çalıştaylar, bu bir araya gelmeler, bu tecrübeleri, bu birikimleri birbirimizle paylaşma ve birimiz bir çukura düştüysek diğer arkadaşımızı o çukura düşmeden geçirmenin, o çukura ortak bir şekilde, ortak akılla bir köprü kurarak çukurun içine düşmeden o köprünün üzerinden geçmenin de yolunu bize sağlaması lazım. Ortak aklı önemsiyorum. Mutlaka hepimizin bilgileri var. Kendilerine özgü bir birikimleri var. Kendi alanlarında tecrübeleri var, teorileri var, doğruları var. Ama yapmamız gereken bu doğruları, bu tecrübeleri, bu birikimleri harmanlayıp daha güzeli, en doğruyu toplumumuz için, kurumumuz için, insanımız için en ideali neyse onu yakalamamız lazım. Benim doğrum tek doğrudur. Benim kurumum bu işi en iyi yapar. Bu işin sahibi benim, benim dışında kimseyi tanımıyorum gibi yaklaşımlarla bir şeyle varabilmemiz, biraz önce çizdiğimiz çizgide bir noktada buluşma imkanımız maalesef yok. Ama ben özellikle I T ile uğraşan arkadaşlarımızın, teknik arkadaşlarımızın bu noktada bize göre, biz çünkü netice itibariyle ben özellikle kendim bir kamu yöneticisiyim. Daha yatay bir e, yapılanma olduğu için bu bahse konu hastalıklardan çok daha az etkilendiklerini düşünüyorum. Ve sizlerin bu bağlamdaki çalışmanız, birlikteliğiniz ve ortak aklı üretmeniz biz üst yöneticilere göre daha kolay olduğuna inanıyorum. Tabii biraz önce çok güzel bir konu daha konuşuldu. Paylaşma. Verinin paylaşılması. Veriye sahip olma. Bir dönem baktığınız zaman o değişen ve dönüşen dünyada sanayi toplumunda sanayileşme önemli bir parametreydi. Ülkelerin gelişimi, gelir, e, gelişmişlik düzeyi sanayileşmesine göre belirleniyor idi. Ama günümüz dünyasına baktığımız zaman adına bilgi toplumu konan yüzyılda artık ülkeler arasındaki o gelişmişlik parametresinin bilgiye sahip olma ve daha da önemlisi o bilgiyi ihtiyaçlar doğrultusunda en hızlı ve güncel olarak kullanma olarak e, kendini gösterdiğini görüyoruz. Yani bu bağlamda bilgiye sahip olan, bilgiyi en güncel ve en hızlı, etkin şekilde kullanan ülkelerin işte gelişmişlik parametresinin bu noktada kendini gösterdiğini görüyoruz. Ve bilimşi, e, bilişimsizlik maliyetinin çok önemli bir maliyet olduğunu devletler açısından görüyoruz. Bu bağlamda biz Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü olarak bildiğiniz gibi iki bin beş yılında kimlik paylaşım sistemini kurduk. Ve elimizde bulunan verilerin tamamını kurumsal ihtiyaçlar ve kurumların yetkileri çerçevesinde sizlerin paylaşımını açtık. Mutlaka eksikliklerimiz var. Atmamız gereken adımlar var. Ama bu konuda en azından kamuda ciddi bir adımın atıldığını düşünüyoruz. Bu kültürün oluşmasında ciddi bir parametre olduğunu, mesafe taşı olduğunu düşünüyorum. Buna bağlı olarak yine sizlerin Türkiye İstatistik Kurumu ile birlikte alanda sizlerle çalışarak adres kayıt sistemi oluşturuldu. Ama gördük ki sadece text ortamında metin tabanlı bir verinin bizim ihtiyaçlarımızı karşılamada yetersiz olduğunu gördük.
Bu çerçevede e, buna bağlı olarak işte mekansal adres kayıt sistemi adını verdiğimiz yeni bir projeyi hayata geçirdik. Ve şu anda sekiz tane, biraz önce Bayram Bey'in saydığı, e, veya pardon Bursa Bilgi İşlem Başkanımızın saydığı sekiz tane e, belediyemizde şu anda bunun gerçek ortamda veri paylaşımına başlandı. Yarın zaten arkadaşlarımız bu konuda detaylı bilgileri verecekler. Sizlerle detaylı olarak bu konuyu tartışacaklar. O yüzden projenin detaylarına girip sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ama burada benim sizden istirhamım şu. Bunların hepsi birer iyi niyetle ortaya konulmuş çalışmalardır. Sizlerin yapması gereken buradaki eksiklikleri, buradaki hataları iyi niyet çerçevesinde dile getirip oradaki eksiklikleri gidermeye, o e, projeye bir tuğla da siz koymanız lazım. Şu kolay. Ya şu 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 yanlışlar var. Bu yürümüyor, olmuyor. Bunu kim yaptıysa nasıl yapmış? Bu da bir yaklaşım. Ama çok kolay bir yaklaşım. Kolaycı bir yaklaşım. Ama oraya dediğim gibi bir tuğla daha koymak, ikinci bir tuğlayı koymak, üçüncü bir tuğlayı koymak belki biraz daha zahmetli ama katma değeri olan bir çalışma. Ben e, bu bağlamda da sizlerin özellikle uygulamanın içinde alandaki insanlar olarak bu işin gerçek sahibi, verinin gerçek sahibi olarak sizlerin düşüncelerini, sizlerin fikirlerini önemsiyoruz. Lütfen yarın bu konudaki özellikle MAKS'la alakalı, özellikle de projenin içinde olan belediyelerimiz fikirlerini, düşüncelerini arkadaşlarımızla biraz önce çizdiğim perspektif çerçevesinde paylaşırlar. Bize geri dönüşleri olursa bundan çok memnuniyet, memnun olurum. Ve şunu her zaman söylüyorum, ben genel müdür olarak da sizlerin her zaman alo diyebileceğiniz, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, telefonlarınızı çok rahat paylaşabileceğiniz bir durumdayım. Ve her zaman sizlerin bu bağlamdaki katkılarınıza açığım. Bu konuda hiç çekinmenize gerek yok. Bu bağlamda bazı arkadaşlarımızla zaten görüşüyoruz. Onlar da bu konuda bir bilgi birikimleri var. Ben son olarak özellikle tapu tarafıyla olan paylaşımı çok fazla önemsiyorum. Zaten Hüseyin Hoca bu konuda çok bizim hissiyatımıza çevre şehircilik olarak tercüman oldu. Çünkü şu anda biz e, yanlış hatırlamıyorsam bu sekiz e, belediyenin dördünüyle alakalı olarak bu pafta parsel bilgilerini Paylaşıyoruz, onları alabiliyoruz. Ama bu son dördünde anladığım kadarıyla biraz önce bahsettiğiniz anlamdaki bir gizli sıkıntılardan kaynaklı bir veriye ulaşamama gibi bir problemle karşı karşıyayız. Hüseyin Bey'in tespiti çok doğru. Kamuda böyle bir şeyin olmaması lazım. Biz kamu kaynaklarıyla bir veri üretip ondan sonra da tabirimi mazur görün, işletme, tüccar mantığıyla kamunun içinden tekrar onu kamuya bir ücret karşılığı satma gibi bir misyonumuz yok bizim. Çünkü o veriyi biz kamunun kaynaklarıyla üretiyoruz ve kamu için üretiyoruz. Bütün işletme bir değerin için ticari bir meta olarak üretir ve onun doğal sonucu olarak onu pazarlaması da gayet doğaldır. İşletmenin ticari mantığın içindedir. Ama kamu, bizler o değeri, o veriyi zaten kamu için, insanımız için, vatandaşımıza daha iyi hizmet vermek için üretiyoruz. Bu bağlamda bunun zaten hiçbir mantığı yok. Bunu önünde engeller varsa da o engelleri hep beraber aşmamız lazım. Ben beni sabırla dinlediğiniz için hepinizi teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.